Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu tarifimizde sizlere kilo verdirecek, metabolizmanızı hızlandıracak, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek, aynı zamanda vücudunuzu hastalıklara karşı aşırı dirençli hale getirecek, yaşlanma etkilerini azaltacak harika bir tarif vereceğim ve daha birçok etkisi var. Ben kürü hazırlarken bir yandan da sizlere bu etkilerinden bahsetmek istiyorum. Hemen kürüme başlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi elimde kekik var arkadaşlar. Şimdi başta da belirtmek istiyorum. Ben Covid atlattım ve bu atlattığım dönemde de sık sık bu kekik çayını tükettim. Gerçekten hem tadı çok güzel, önyargılı olmayın tadına. Zaten tatlandırmak için bir şey daha kullanacağız sonunda. Hem bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Covid atlatıyorsanız ya da yakınlarınızda olan varsa mutlaka söyleyin. Eğer ki herhangi bir kronik rahatsızlığı yoksa bunu kullanabilirler. Çünkü solunum yollarından tutun da kalp damar hastalıklarına, bağışıklık sistemine kadar aşırı derecede etkileri var. Olumlu yönde etkileri var. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. İşimize yarayacak olan tek şey burada kekik. Bu tarif iki seferlik arkadaşlar. O yüzden ben büyük bardağı yapıyorum ve 2 tatlı kaşığı kekik kullandım. Siz ölçüyü biraz azaltarak 1 tatlı kaşığı kekik kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine sıcak su, kaynamış su ekliyorum ve biraz demlenmesini sağlayacağım. Az önce de anlattığım gibi hem sağlık açısından kekiğin vücudumuza çok çok önemli etkileri var. Hem de düzenli kullandığınız takdirde sizi zayıflatıyor, metabolizmanızı hızlandırıyor, bağışıklığınızı güçlendiriyor. Aynı zamanda kabızlığa çok faydası var. Kekik yağda çözünen bir vitamin ve çok güçlü antioksidan içeriyor. A vitamini ihtiyacınızın çoğunu karşılıyor arkadaşlar. Ve vücudunuzun yağ yakım hızını da arttırıyor. Gördüğünüz gibi yemeklerimize koyduğumuz böyle bir baharatın, belki de çoğunuz bilmiyordunuz böyle etkileri olduğunu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi demlenmeye bıraktık. Demlendikten sonra bir 2-3 dakika demlendikten sonra şöyle bir süzgeç yardımıyla hemen çayımı süzeceğim. Biraz netliği gitti galiba. Neyse, hemen biraz süzelim. Düzelir herhalde. Bu arada kekik suyunun vücudunuzdaki ödemleri atma konusunda çok büyük bir desteği var. Ve bu sayede de vücudunuzun o şişkinlik hissinden kurtulmuş olacaksınız arkadaşlar. Şimdi içerisine bir de limon sıkacağız. İçerisine sıktığımız limon hem balgam söktürücü özelliğe sahip arkadaşlar. İkisi birleştiği zaman. Ve sanırım bu sebepten dolayı da Covid olan arkadaşlarımın birçoğu bunu kullandı hastalığı boyunca. Sıktığım yarım limonumun suyunu da kekik çayıma ekledim.
Zaten limon başlı başına bir yağ yakıcı, metabolizma hızlandırıcı. Hem çayınızın tadına güzel bir aroma da verecektir. Şöyle ben dediğim gibi iki ölçü yapmıştım. Yani bir günlük bir kür bu. Çünkü kullanırken birini sabah birini gece yatmadan önce içeceğiz arkadaşlar. Şimdi üzerine bir de bal ekleyeceğim ben. Hem tadını daha güzelleştirmek için. Bal doğal tatlandırıcılar grubunda olduğu için bizim doğal yoldan şeker ihtiyacımızı da karşılamış olacak. O yemeklerden sonra tatlı isteğini, abur cuburlara saldırma isteğini azaltmış olacak. Çünkü şeker ihtiyacımızı bununla zaten karşılamış olacağız. Ben bir çay kaşığı kadar koydum. İsteyen bir tatlı kaşığı da ekleyebilir. Ve günde 2 kere bu çayı içiyorsunuz arkadaşlar. Bir ay boyunca deneyin. Bu bir ay içerisinde bir hafta ara verip tekrardan deneyebilirsiniz. Yani 15 gün yapıp bir hafta ara verip tekrar bir 15 gün yapabilirsiniz.